İyi akşamlar arkadaşlar herkese. 9 Şubat oğlumun doğum günü. Ona pasta almaya çıktım. Bugün ona sürpriz yapacağım.
Hadi. Sen götür.
Hadi bay bay.
Şimdi.
Yok yok abi, bugün burada sıkıntı yok, hallediyorum. Geliyorum şimdi 5 dakika sizdeyiz, hadi bay bay.
Ne kadar fiyatı? Şunu alalım.
İsterseniz yarım ondan yarım ondan verin.
Ne kadar dedim? Yok, onu demedim ben. Alttakini dedim. O fazla olur. Yok. Alttakinin fiyatı nedir?
170. Orta çikolata.
Evet, mumlarımızı yakalım. Çok sıcak. Elim yandı. Ah, sen devam et. Bunun ucu yok. Altları var mıydı bu mumların? Var. Tamam. İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun oğlum. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Doğum günün kutlu olsun oğlum.
Sağ ol anne.
16. yaşın güzel olsun. Bundan sonraki hayatın geri kalan hayatından güzel olsun.